Düşman boğazı geçiyor. Tam bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Allah'ım bana yardım et. Top sağlam görünüyor. Atış yapılabilir. Ama asansörü tahrip olmuş. Bana yardım edebilecek kimse de kalmadı. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Mermiler, sağlam görünüyor. 275 kiloluk mermiler. Eğer kaldırabilirsem topa sürebilirim. Kaldırmalıyım o halde. Başka çarem yok. Bu mermi kalkacak. Başka yolu yok. Hadi, hadi Seyit. Hadi aslanım. Allah'ım, sana sığındım. Sen yardım et bana. Ya Allah!

Türklerin savunması çökmek üzere. Ateşe devam edin. Ateşe devam edin. Elinizi çabuk tutun. Savunmaları kırıldı. Çok yoğun ateş altında kalan bataryalarımız nefes alamıyor. Anadolu Hamidiyesi'nin de durumu çok kötü. Kumandanım birkaç obüsü güneye kaydıralım. Atışlarımız çok zayıf kalıyor. Düşman zırhlarını da daha süratli dövmeliyiz. Yüzüme yolu göster. Vatanıma kasteden şu düşman gibisini boğaza gömeyim. Yardımını benden esirgeme. Zafer sendendir yarabbim. Ya Allah ya Bismillah. La havle ve la kuvvete illa billah. <laughs> Yüce Allah'ım. ...Ocean'ı vurdum. Ne oldu? Bu patlaması nedir böyle? Allahu Ekber! Vurdum onu! Vurdum! Bakın! Bakın! Ocean vuruldu. Çevresini harmanlıyor. Düşmanın hücum düzeni bozuldu artık. Ocean kontrolden çıktı. Diğer sırfları Anadolu yakasına doğru kıyıya çekin. Çabuk olun. Acele edin. Geçemeyeceksiniz boğazı Geçemeyeceksiniz Çanakkale'yi Çanakkale geçilmez Yaşasın Yaşasın <laughs>